Esra Erol çocukluğuna döndü. Oğullarına hem anlattı hem izletti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programının sunuculuğunu yapan Esra Erol, başarılı kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da gündemde kalmayı başarıyor. Çocukları İdris Ali ve Ömer Erol'u sosyal medya hesabından da sık sık paylaşan Erol, takipçilerinin ilgi odağı oluyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü isim, ailesiyle yaptığı paylaşımlara bir yenisini daha ekledi. Erol, oğullarıyla evde geçirdiği anlara ait görüntüleri, hem anlattım, hem izlettim, notuyla paylaştı. Güzel sunucunun görüntülerindeki Kemal Sunal, Tarık Akan, Cüneyt Arkın, Münir Özkul ve Adile Naşit detayı dikkat çekti. İşte Esra Erol'un çocuklarına Yeşilçam rüzgarı estirdiği o anlar. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.